Herkese selamlar, sevgiler dostlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft'ta eşya modu nasıl yapılır onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ne olur video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar ilk önceliğinde Play Store'a geliyoruz. Arama yerine mod yazıyoruz arkadaşlar. Ve en başta çıkan uygulamamızı indiriyoruz. Hemen indirdikten sonra giriyoruz arkadaşlar içine. Arama yerine arkadaşlar Furniture Raft yazıyoruz. Ve arkadaşlar şimdi aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Furniture Addon 11.1, buna tıklıyoruz arkadaşlar ve en aşağıda install var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz ve hemen iniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iniyor. Open Game diyoruz arkadaşlar ve hemen Minecraft oyunumuza giriyoruz. Hemen girsin arkadaşlar. Oyna diyoruz arkadaşlar burada. Burada dünyam var. Yanındaki oka tıklıyoruz arkadaşlar. Yaratıcı ve sol aşağıda gördüğünüz gibi hemen buradan paketlerimize geldiğimizde en yukarıda fun etkinleştir diyoruz arkadaşlar paketimizi. Bir üste geldiğimizde yine aynısını etkinleştir diyoruz. Ve arkadaşlar oyna diyoruz şimdi oyunumuzu. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin çünkü sonunda nerede bulabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar eşyayı. Sakın kaçırmayın yani. Hemen arkadaşlar oyuna girsin, geliyorum. Arkadaşlar şimdi hemen geldim. Hemen şuradan eşya yerine arkadaşlar gördüğünüz gibi kumanda geldi arkadaşlar. Aşağı doğru geldiğimizde arkadaşlar yumurtanın yanında artı var. Artıya tıkladığımızda gördüğünüz gibi her şeyimiz geldi buraya arkadaşlar. Köpeğimizin yeri, mezarlık, her şey yani burada arkadaşlar. Size hemen göstereceğim bir de. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir çıkayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi koltuk, fırın, ocağımız, televizyonumuz gördüğünüz gibi ve kumandamız arkadaşlar.
Daha çoğu arkadaşlar bakın. Burada da bir şeyler var. Bunu bilmiyorum. Yumurtaları artıya tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada her şey burada var arkadaşlar. Mesela oyun yeri. Hemen şunu da şöyle bir arkaya koyayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.